Merhabalar. Bugün yine lokum yapıyorum. Bayramın 3. günü bugün. Ondan öbür lokum bitti. Taze taze yeniden içim arttıydı. Cevizim arttı, baharım arttı. Ondan biraz hamur koyduydum maya. Onu yoğurdum sabahleyin. Gördüğünüz gibi kesiyorum. Tepsime gene. Gene lokum yapıyorum bugün. Taze taze yumuşacık. Ondan bitince yapıyorum. Memleketteyken çok yapıyordum. Gelene gidene her kişiye verirdim. Kayınlama verirdim. Kaynatama. Onlar yaşlıydı, yapamazdılar. Anneme verirdim. Yolladım. Annem İznik'teydi. Çok yapardım. Ben fırın dolusu yapardım. Ondan yaşlılara verirdim. Verirdim yani yapamayanlara. Onlar da zamanında yapmışlardır. Verirdim öyle. Çok yapardım. Hincik işte şehirli oldum artık. Şehirliyim. Cevizim arttıydı böyle işte. Cevizimi dolaba koydum böyle dövülmüş cevizi. Onun için cevizim arttı diye bugün gene yapıyorum. Lokum yapıyorum gene bugün. Orada fırınım hazır. Bu arada bunu kesince bekleteceğim. Bir yarım saat beklemesem de 20-25 dakika bekleteceğim, kabartacağım hamurumu. Tepside yağlamayacağım. Sonradan yağlayacağım. Yağlayınca kabarmaz hamur. Bir seferki hamurum daha kıvamında oldu. Biraz daha katı koydum. Öbürü biraz tenidi. Bunu daha katı koydum. Lokumu katı koyunca, katı yoğurunca hamurunu güzel olur yani. Daha güzel kabarır. Da tepside daha güzel durar. Yerken daha pamuk gibi olur. Lokumu katı yoğurursun biraz. Öteki bundan biraz daha tenidi. Cıvıydı yani. Bu daha katı. Katı koydum mahsus. İşte fırınınız varsa siz de yapın. Bir zor bir şey değil yani. Tepsinin altını yağladım böyle. Herkes yapabilir yani.
Ceviziniz yoksa baharıyla da olur. Bahar yaparsın sade. Biz düğün lokumlarına ceviz koymayız. Sadece bahar ederiz. Şimdi koyuyorlar ama artık ceviz de koyuyorlar. Sadece baharla ederiz biz. Çok olduğu için çok yaparız düğün lokumunu. Ceviz bulamazsanız, pahalı derseniz baharıyla da olur yani. Yapın zeytinle, domatesiyle, zeytinle çok güzel olur. Hiç yemek filan bir şey aratmaz yani. Yavancık bile yersin. Biz böyle pikniğe bir yere gittim mi yeme içmeye ama böyle lokum yapardık bir gün öncesi. Pınarların başına giderdik. Orada pınarların başında açardık çıkınlarımızı. Kimisi lokum yapar. Şimdi ben bunu yağlamayacağım işte. Böyle kabaracak böyle bu şey tepsinin üzeri dolacak böyle. Ondan dolduktan sonra yağlayacağım. Tepsinin üstü dolduktan sonra yağlayacağım yani. Baharın da üstüne süreceğim gene böyle. Siz de yapın. Evlatlarınıza yedirin. Çayına falan güzel oluyor. Zeytinle hele çok güzel oluyor. Peynirle. Ondan yersiniz. Yavancık da yenir bu lokum. Ondan mis gibi kokuyor bak hinci. Pişirirken tabi böyle kabaracak bu böyle. Fırında. İlkin 180 derece yapacağım ocağımı yakınca. Tepsiyi sürmeden 3 dakika önce 200'e getireceğim dereceyi. Onu da söyleyeyim size. 200 derecelik ateşte şey edeceğim. İşte 200 derecede yapacağım. 200 derecede ondan sonra böyle bu kabarınca 200 derece olunca kabaracak bu böyle. Altından da kızardı o zaman derecesini çoğalttım mı. Bir 10 dakika falan öyle bekleteceğim. 200 derecede. Ondan sonra gene 180'e alacağım dereceyi. Çekeceğime yakın 150'ye alacağım. İyice hamurum böyle yükseldim mi, kabardım mı kısacağım temelli ocağı. Bir 6-7 dakikada öyle duracak temelli kıstıktan kere. Hemen çıkamayacağım fırın ısıcıyken. Fırın azıcık soğumaya başladım mı çıkaracağım lokumu.
Öyle tel tel olur, böyle kendini koyuverir. Bir şey yani, çok güzel bir şey o zaman. Siz de işte derecelerini de tarif ediverdim. Bunları da öyle ayarlan ocağınızı. Bunları da tarif ediverdim. Güzelce ne pişirin yani. Size ben daha çok her şeyle öğretirim. Ondan benim kanalımı izleyin. Benim mutfak kanalım ayrı, şairim ben. Şiir kanalım ayrı. Şiirlerimi izleyin. Ondan şiirlem duygusal, ağırlıklı olarak doğa şiirleri güzel. Duygusal şiirlem güzel. Bazıları ağlatır, bazıları güldürür. Bazıları seni alır ufka götürür. Her yeri dağı bayırı gezdirir yani. Oturduğunuz yerde beni izleyin, ufkunuz açılsın. Ben doğada büyüdüğüm için her şeyi böyle zihnime yazdım. Hinci halkıma yararlı olmaya uğraşıyorum sizlere. Ondan yararlı oluyorsam ne güzel. Beni izleyin, ihmal etmeyin. Benim şiirlerim çok güzel. Ondan hep izleyin yani. Abone olun bana. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Merhabalar. Az önce kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gene lokum yapıyorum. Lokum öbürü bitti. Yumuşak yumuşak yapıyoruz, yiyoruz şeyde. Fırında, borda. Köydeki taş fırınlarda çok yapıyordum. Borda bitince yumuşak yumuşak yeniden yapıyorum. Üşenmiyorum. Yoğurdum sabahleyin işte. Kalkınca yoğurdum. Kabardı hamurum. Kıvamına geldi. Ben de bunu kare kare kestim. Ondan içine ceviz doldurdum. Baharat koydum. Baharat üstüne de ektim gördüğünüz gibi. Ondan işte bayramlarda biz bunu yaparız böyle. Ben hep yapıyordum işte bunu. Hep yapardım böyle yumuşak şeyler, börekler falan. Eşim ölünce elim ayağım tutmuyor işte. Onun sevdiği bir şeyleri yapamıyorum. İçim acıyor. Börekler yapardım ona yumuşak yumuşak yesin diye. O olmayınca hinci bana zor geliyor onun sevdiği şeyler. Onun için yapamıyordum. Elim ayağım tutmuyordu işte. Yapıyorum böyle işte. Bayram dolayısıyla. Tatlılı bile yapmadım eşim yok diye. Una yapıyordum çeşit tatlılar. Tatlılıyı çok severdi. Una yapıyordum. Kendim yemiyorum ben tatlılığı. Şeker hastasıyım.
Yemek kanallarımı izleyin. Birçok şey öğretirim ben size. Öğrenirsiniz benden. Ben de büyüklerimizden gördüm böyle. Annemden, ninemden, kayınvalidemden, büyüklerimizden gördüm. Ben de hinci yapıyorum çocuklarıma, yediriyorum böyle. Siz de yapın. Bu ekmek katık istemez yani bu. İçinde onun katı şeyi var. Eline alırsın, tomuş tomuş yersin. Zeytinle güzel olur, zeytinle. Şimdi fırınımı yaktım işte. Hepsini etsem mi ki bu yağı? Kafi ya. Çıkınca da üstüne sürerim ya o yağı da. Yeter. İşte fırınımı 180 derecede hinci kızdırıyorum. İçine sürünce 200 derece yapacağım. Hamurum böyle kabardım mı, kızarmaya başladım mı, yeniden 200, 108, 190 dereceye alacağım. Derece derece indireceğim hamurum kabardıkça, yükseldikçe. Lokumu sürdüm fırına. İnce ilkin 180 derecede ilkin fırınımı ısıttım. Şimdi 200 derecede lokumu verdim fırına. Şimdi 200 derecede bu kabaracak böyle. Altından kabartacak. Altından kabartacak iyice 200 derecede. İyice kabarınca, kızarınca lokum 180 dereceye alacağım yeniden. Derecelerini söyleyeyim de siz de öyle yapın. Ondan sonra hamurum iyice kabarınca o tel tel böyle ayrılır lokumlar birbirinden. O pişti demektir. Pişer. Zaten kokusundan belli olur. Ondan sonra 150 dereceye alacağım derecesini. 150 derecede de 5-6 dakika durduracağım. Ondan sonra kısacağım temelli. Kıstıktan sonra da 10 dakika daha bir durduracağım. 10-15 dakika. Hemen fırını kapayınca hemen çekmeyeceğim lokumu. O kendi kıvamında öyle fırının sıcaklığında kendini koyuverecek lokum. Tel tel ayrılacak. Bir 10-15 dakikada öyle bekleyeceğim. Ondan sonra fırınım ağır ağır soğumaya başlayacak. Fırınım ağır ağır soğumaya başladım mı içinden yalanı gelmeyecek böyle. O zaman tepsimi alacağım fırından. Tepsimi ters çevireceğim.
Hem tepside öyle bekletmeyin çekince. Hemen ters çevirin. Çünkü altı yapışır ters çevirmezsen. Onu ters çevireceğim. Ondan sonra kendini kapayacağım üstünü bezine. Kendini o 3-4 dakika sonra koyuverecek. Silkeleyeceğim tepsiyi. Kendini atacak o yere, şeye, masaya. Onu saracağım işte artık. Beze saracağım. Dolduracağım beze. Beze sardıktan kere büyük bir poşete saracağım. Bağlayacağım ağzını. O bitene kadar yumuşacık duruyor. Hiç kurumaz öyle. Kullanmadığınız bir beze, eski bir beze sarın yani. Ben öyle yapıyorum. Ondan sonra poşetlere koyun işte. Bezine koyun poşete. Öyle cıplak halinde koymayın. İşte zorluyor bir şey yok. Zor gibi görünüyor ama zor değil. Siz de yapın. Çocuklarınızın eline verin yumuşacık yumuşacık. Siz de yiyin. Doyurucu çok. Çok doyurucu. Şimdi ben tepsiyi çıkardıktan kere size göstereceğim gene. Isıcak ısıcak çıkarınca üstünü yağlayacağım. Üstü böyle şey oluyor, katı olur çıkarınca. Fırından çıkarınca. O üstünü o yağ yumuşatacak. Tereyağı da edebilirsiniz üstüne, sana yağı da edebilirsiniz. Ben sıvı yağı edeceğim, zeytinyağı. Üstüne zeytinyağı edeceğim. Ondan sonra kolay yani işte bir hamur. Bazen sütüyle yoğururum ben. Bazen suyuna tuzuna. Bir sefer gene suyuna tuzuna sade tuz, su. Tuzu da çok koymam yani. Bir çorba kaşığı tuz koydum. Dolu bile değildi. Lokuma ben tuz fazla koymam. Tuzlu olur, güzel olmaz yani. Kaşık yarımıydı. Yarım kaşık işte kalın tuz koydum, kaya tuzu. Onu erittim. Su ısıcak olmayacak, ılık olacak. İşte onu iyice yoğurdum. Çok yoğurdum yani. Çok yoğururum ben lokumu. Böyle kabarır, güzel olur. Yoğurunca, yumruklayınca güzel olur lokum. Böyle pof pof kabarır. İnce kabarınca da ben göstereceğim size fırında, kızarınca. İşte yemek kanalım var. Yemek kanallarımı izleyin benim. Şairim ben, şiir kanallarımı izleyin. Şiirlerim çok güzel. Şiirlerimi de izleyin. Stres atarsınız. Çok güzel. Bazen ağlarsınız, bazen gülersiniz. Şiirlerimi izlerken duygulanırsınız yani. Beni de mutlu edersiniz. Şiirlerimi izleyin. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.
Merhaba. Çıkardım lokumu. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Bugün bayramın 3. günü. Arife gün yaptıydım. Hasarife gün. Onu yedik bitti. Cevizim arttıydı. Baharım arttı. Cevizim arttı. Maya koydum. Ondan dolapta duruyordu maya. Yeşil maya. Bizim öyle dolaba koyarız yeşil mayayı. Ondan yoğurdum işte. Şimdi çıkardım. Yağladım şeyin üstünü. Siz tereyağından yağlayabilirsiniz. Sana yağından yağlayabilirsiniz. Ben zeytinyağından yağlıyorum. Şimdi ben bunu ters çevireceğim. Bakın altı da kızardı mı? Kızarmıştır zannediyorum. Daha otlu bile oldu yani. Başından ayrılma gelmiyor. Hemen derecesini ayarlamak istiyor. Derecesini kaçırdım mı? Altı da bak. Altı da nar gibi kızarmış. Altı da nar gibi kızarmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu saracağım güzelce. Tel tel olmuş bak. Tel tel. Siz de yapın. Hiç zorluğu yok. Sadece su, tuz, o kadar. Yoğuruyorum onu güzelce. Hiçbir zorluğu yok. Yapın, afiyetine yiyin. Benim mutfak kanalım var işte. Her çeşit ben böreği, çöreği yaparım. Nohudunla yaparım. Nohudunuz varsa robotta ezin nohudu. Nohut çöreği yapın. Aynı böyle lokum gibi olur, utağı kabarır böyle nohut çöreği.
Nohut çöreği yapardım ben önce. Mis gibi kokardı, verirdim insanlara. Bizim öyleydi. Herkes yapınca nohut çöreği yapardı. Herkese verirdik böyle birer eş. Çok kokar o nohut çöreği, mis gibi kokar. Bu lokumdan daha güzel olur. Robotunuz yoksa havanda ezin nohutları. Onu da tarif edeceğim ben size nohut çöreğini. Onu mayalarsın nohut çöreğini. Bir gün bekletirsin. Böyle lelengi hamuru gibi onu kararsın nohudu ununa. Onu bir gün bekletirsin. Dolaba korsun serin yere. Bir gün bekletirsin onu. Ertesi gün yoğuracağın hamurun içine katarsın onu. Gene ekşi maya, park maya da korsun. Yarım kilo süt dökersin. Onu yoğurursun. Aynı ekmek gelir gibi gelince, kabarınca onu böyle lokum şeklinde kesersin. Nohut çöreği böyle bükelek büktüre büktüre yaparız biz böyle bunu. Nohut çöreğini. Onu da göstereceğim size. Onu da yapacağım yani. Nohutları ezeceğim, size göstereceğim nohut çöreği. O hiç kurumaz. Yumuşacık durar. Ben yapardım hep yengelerime, komşularıma, çoluğa çocuğa dağıtırdım birer leş. Hadi hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Şiirlerimi izleyin. Mutfak kanalımı izleyin, şiirlerimi izleyin. Beni unutmayın. Ben size daima destek olurum. Daima bilgi veririm. Şiirlerimde olsun. Benim şiirlerim hep hayattan alınma. Yaşanmışlıklar var yani. Hoşça kalın, hayırlı günler.